Hepiniz hoş geldiniz. Tüm arkadaşlarım adına buradaki tüm misafirlere, basın mensup dostlarımıza e, selamlıyoruz. Gelsin. Hûn hemû xêr hatin. E, ser navê hevalê me e, em hemû silav dikim. Silavê xwe pêşkêş dikim. E, ro em baş. Bugün buraya Önder Apo'nun çağrısı üzerine tutumumuzu ortaya koymak için bir açıklama yapmaya geldik. Huzurunuzda açıklamamızı yapıyoruz. Em ser bangê Rêber Apo hatin vî derê daxuyaniyê xwe bidin. Em aniha ji bo nêzîkatiyê xwe diyar bikin daxuyanî didin. Halkımıza ve kamuoyuna demokratik değişim ve dönüşüm sürecine ivme kazandırmak üzere oluşan Barış ve Demokratik Toplum Grubu olarak burada bulunan ve tarihi demokratik eylemimize tanıklık eden herkesi saygıyla selamlıyoruz. Kürt varlığına yönelik inkar ve imha amaçlı saldırılara karşı savaşmak amacıyla farklı tarihlerde P K K'ye katılmış ve silah kuşanıp farklı bölgelerde mücadele etmiş biz kadın ve erkek özgürlük savaşçıları bugün buraya Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın on dokuz Haziran iki bin yirmi beş günü açıklamasında dile getirdiği çağrıya cevap olarak gelmiş bulunmaktayız. Gelişimiz aynı zamanda Önder Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş günü açıkladığı Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı beş yedi Mayıs günlerinde yapılan P K K on ikinci Kongre kararları temelindedir.
Barış ve demokratik toplum sürecinin pratik başarısı için bir iyi niyet ve kararlılık adımı olarak ve bundan sonra özgürlük, demokrasi ve sosyalizm mücadelemizi demokratik siyaset ve hukuk yöntemiyle yürütmek amacıyla ve demokratik entegrasyon yasalarının çıkarılması temelinde sizlerin huzurunda silahlarımızı özgür irademizle imha ediyoruz. Attığımız bu adımın başta kadınlar ve gençler olmak üzere tüm halkımıza, Türkiye ve Orta Doğu halklarına ve tüm insanlığa hayırlı olmasını, barış ve özgürlük getirmesini diliyoruz. Önder Abdullah Öcalan'ın silahın değil, siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çağırıyorum ifadesine yürekten katılıyor. Bu tarihi ilkenin geri yerine getiriyor olmaktan büyük bir gurur ve onur duyuyoruz. Biliyoruz, şimdiye kadar hiçbir şey kolay, bedelsiz ve mücadelesiz olmadı. Tersine her şey her gün ağır bedeller ödeyerek ve dişle tırnakla mücadele ederek kazanıldı. Elbette bundan sonrası da zorlu bir mücadeleyle olacak. Bu gerçeği çok iyi biliyor, bu temelde yeni başarılar ve demokratik kazanımlar elde etmek üzere Önder Abdullah Öcalan'ın fikir ve paradigmasına yürekten inanıyor, kendimize ve yoldaşlar topluluğu olarak kolektif gücümüze güveniyoruz. Dünyada faşist baskı ve sömürünün arttığı, bölgemiz Orta Doğu'nun kan gölüne döndüğü ve halkımızın barış içinde özgür, eşit ve demokratik bir yaşama her zamankinden daha, daha fazla ihtiyacının olduğu bu ortamda attığımız bu tarihi adımın büyük önemini, doğruluğunu ve aciliyetini görüyor ve hissediyoruz. Umuyoruz ki herkes, kadınlar ve gençler, işçi ve emekçiler, sosyalist ve demokratik güçler, tüm halklar ve insanlık da attığımız bu barış ve demokrasi adımının tarihi değerini görür, anlar ve takdir eder. Bunlar temelinde halkımızın yaşadığı acının sorumlusu olan tüm bölgesel ve küresel güçleri halkımızın son derece meşru ve demokratik ulusal haklarına saygı göstermeye, barış ve demokratik çözüm sürecine destek vermeye davet ediyoruz.
Başta kadınlar ve gençler, işçi ve emekçiler olmak üzere tüm halkları, demokratik ve sosyalist güçleri, aydın, yazar, akademisyen, hukukçu, sanatçı ve siyasetçileri attığımız bu tarihi adımı doğru anlayarak bizimle, halkımızla dayanışmaya çağırıyoruz. Yine Önder Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü ve Kürt sorunun demokratik siyasi çözümü için daha aktif mücadele etmeye, küresel düzeyde demokratik, sosyalist, enternasyonal mücadeleyi ve dayanışmayı geliştirip güçlendirmeye çağırıyoruz. Halkımızı ve tüm siyasi güçlerini, yaşadığımız tarihi sürecin özelliklerini ve Önder Apo'nun geliştirdiği barış ve demokratik toplum sürecini doğru anlayarak her alandaki eğitsel, örgütsel, eylemsel görevleri başarıyla yerine getirmeye, demokratik yapımı geliştirmeye çağırıyoruz. Zulüm ve sömürü son bulacak, özgürlük ve dayanışma kazanacaktır. Barış ve demokratik toplum süreci mutlaka başarıya ulaşacaktır. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Barış ve Demokratik Toplum Grubu. Şimdi açıklamamızın Kürtçesini Behzat Çerçel arkadaş okuyacak.
Ji bo gelê me û raya giştî li ser navê Gruba Aştî Civaka Demokratîk ya ji bo ku lezê bide pêvajoyê guhartin û veguhartinên demokratîk hatiye avakirin, her kesê ku li vir amade û şahiyê da çalakiya me dîrokî demokratîk dikin bi rêzdarî silav dikin. Em wek şervanên azadiyê, jin û mêr yên ku dîrokan cuda da tevlî P K K bûyî li hember polîtîkayên înkar îmha çekrakirî şer meşandî, li cihên cuda tekoşîn meşandî, ji bo bersiv bidin banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan nozdeh Hezîranê du hezar bîstan îro hatine vir. Hatina me ya vir heman demê da li ser esasê banga Aşitî Civaka Demokratîk ya Rêber Abdullah Öcalan dîroka bîst heftê Sibatê du hezar bîst û pêncan biryarên Kongra P K K danzdemîn ya dîroka pênc heftê Golanê da ye. Ji bo serkeftina pratîk ya pêvajoyê Aştiya Civaka Demokratîk weke nîşaneyekê niyeta baş û biryardarî ji bo ku tekoşîna azadî, demokrasî, sosyalizma ji vir şonda bi rêbaza siyaseta Demokratîk, hukûkê bimeşînin, ser esasê derxistina qanûnên entegrasyona demokratîk em di huzûra we da bi îradeya xwe ya azad çekên xwe îmha dikin. Hêvî dikin ku ev gava ku em diavêjin di serî da jin û ciwan ji bo hemû gelê me, gelê Tirkiye Rêber Abdullah Öcalan ya ku ez ne biçek bi hêza aşitî bawer dikem ku dawetê pêkanîna rêgezê dikim. Dibînim şênazî rûmetekî mezin ya pêkanîna vê rêgezê dîrokî jiyan dikim. Baş bê berdel, bê tekoşîn pêk nehat. Berwajî wê her tişt rojane bi dayîna berdalên giran tekoşînekî bi xwîn û can hat destxistin. Bêguman ji vir şûnda ve tekoşîna dijwar hebe. Em vê rastiyê pir baş dizanin. Li ser vî esasî ji bo ku serkeftin û destkeftiyên demokratîk ên nû dest bixin, em bi dil û can fikr û paradigma Rêber Abdullah Öcalan bawer dikin, bi warî da bi hêza xwe, hêza kolektîf ya rêhevalîtî bawer dikin. Di rewşa ku cîhanê da faşîzm, tundî, mêtingerî zêde dibe, Rojhilata Navîn dibe gola xwînê, pêwîstiya gelê me ji her demê zêdetir bi jiyanekî aştiyane, azad û demokratîk heye. Em girgî rastî û lezgîniyê vê gava dîrokî da dibînin, wê hîs dikin. Baweriya me ew e ku her kes, jin û ciwan, karker û kedkar, hêzên sosyalîst û demokratîk, hemû gel gelê mirovahî ji nirxê vê gavê me ya aştî û demokrasiyê bibînin, fam bikin, teqdîr bikin. Li ser van bingehan em hemû hêzên herêmê û cîhanê ên ku bûne sebebê aşa gelê, êşa gelê me, dawetî rêzgirtina mafên rewa û demokratîk yên neteweyî gelê me piştgiriya pêvajoya çareserî û aşitî demokratîk dikin. Di serî de jin û ciwan, karker û kedkar, em bang li hemû gel, hêzên sosyalîst demokratîk, rewşenbîr, nivîskar, akademisyen, hukuknas, hunermend û siyasetmedaran dikin ku vê gava me ya dîrokî da rast fam bikin, piştewaniya me gelê me bikin. Her wiha ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan, çareseriya demokratîk pirsgirêka Kurd, em banga têkoşînekî çalak, bihêzkirina piştgiriya demokratîk, sosyalîst û enternasyonalîst ya asta cîhanê dikin.
Her wiha em bang li gelê xwe hemû hêzên siyasî dikin ku taybetmendiyên pêvajoya dîrokî ya em tê de pêvajoya aşitî civaka demokratîk ya Rêber Apo pêşxistî rast fam bikin. Her qadê da erk û berpirsyarê xwe perwerdeyî, rêxistinî, çalakî, avayekî serkeftî pêk bînin, jiyana demokratîk pêş bikin. Zulm û mêtingerî wê dawî bibe, azadî û piştgirî wê ser bikeve. Pêvajoya aştiya aşitî û civaka demokratîk teqez wê bigihîje serkeftinê. Yazdeh Tîrmeh du hezar bîst û pênc Gruba Aşitî û Civaka Demokratîk.
Spas. Kuşkusuz bu tarihi girişimin başarıya ulaşması için e, çok ciddi e, hukuksal reformlara ihtiyaç var. Yasal anayasal düzenlemelere, e, yani bunlar gerekli. E, biz şimdi hepimizin şahitliğinde e, silahlarımızı imha ediyoruz.
Evet değerli izleyenler, Kürdistan Özgürlük Gerillası'nın Önder Apo'nun çağrısına karşılık verdiği niyet ve kararlılık adımı olarak bugün gerçekleştirdiği törenin görüntülerini ekranlarınıza getirdik değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi görüntülerde otuz gerilla, grupta otuz gerilla bulunuyordu. Barış ve Demokratik Toplum grubunda K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı ve K C K Yürütme Konseyi üyesi Behzat